Birileri varken buna müsaade etmem. İşi olur da bırakamam da ne demek? Hayır, gitme işimin tek sebebi bu değil. Evet, korumakla bu kadar meşgul olmasaydım tatile çıkardım. Tamam, bu doğru. Barry, ikna kabiliyetin gerçekten çok iyi. Tamamdır. İyi insanlara benziyorsunuz. Bu yüzden merkezi kütüphanedeki değerli koleksiyonuma göz atmanızı istiyorum sizden. Eşim kütüphaneci, sizi içeri sokar. Enerjik ve ufak boylu bir kızıl.
Kütüphane mi? Pek kütüphane insanına benzemiyorsunuz.
Aa, öyleyim. Olmasaydım delirirdim. Al Barry, kemerimi tut.
Vay canına, burası muhteşem değil mi büyük baba?
Evet ama bence birinin paslı kovaya göz kulak olması gerek. Ee, ne de olsa hayalet şehirdeyiz, öyle değil mi?
Sen bilirsin.
Başını derde sokma lütfen, tamam mı?
Vay canına, bu yer kocaman.
Ah, enerjik ve ufak kızıl.
Wow!
Heh, o adam bundan daha tuhaf olamazdı.
Neyse, okuyup sakinleşebiliriz. Ne? Kitaplar nerede? Burada da pek yok. Ne değerli bir koleksiyonmuş değil mi büyük baba? Aa, büyük baba?
Ah, hadi Max, kendini toparla biraz. Sen bu takımın hem beyni hem de kas gücüsün. Hmm. Bu çok tuhaf. Kilit kurcalanmış gibi görünüyor. Neyse ki çok amaçlı aletim her zaman yanımda. Tamirden anlamadığımı kim söylemiş? Ne? Muhteşem Gatsby. Bugün bana neler oluyor? Bu tamircinin söz ettiği şu değerli koleksiyon olmalı.
O ebedilerin kitabıdır. Muntazam sırları barındıran antik bir ırka ait.
Hex, sen burada ne arıyorsun?
Tuhaf, senin gibi basit bir insan yıllarca onu kapalı tutan sihirli kilidi nasıl oldu da çözebildi?
Kötü bir gün geçiriyorum, tamam mı?
O kitabı bana teslim etmen akıllıca olurdu.
Milyon yıl geçse de olmaz Hex. Aslında kendi zehrinin tadına bakmaya ne dersin?
Değerli torununun gelerek günü kurtarmasını beklemeye ne dersin?
Hayır, seni kendim de halledebilirim.
Tek yaptığın şey zamanımı harcamak. Şapşal ihtiyar seni. Bir dakika.
Oh, sorun nedir? Bir şey mi eksik yoksa?
Seni...
Ya, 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 ya.
Saklanacak yer yok. Hadi ilginç bir şeyler ekleyelim.
Büyük baba neredesin? Ah, saklambaç için fazla büyüğüm. Ah! Büyük baba nerelerdeydin?
Hiç sırası değil. Hepsi Hex'in işi.
Hex burada mı? Beni çağırmamız gerek.
Ne? Büyük babana da biraz güven. Tek yapmam gereken bu sayfadaki sihiri kullanmak mı?
Ah! Aa, Ben'in tavsiyesini dinlemeliydim.
Aslında hiç kabullenmek istemedim. Ama çok kendimi beğenmişim. Belki hislerimi göstermeye korktuğumdan çok fazla kimliğin ardına saklanıyorum. Ve kendimle ilgili değerli tek şey bu saat. Ne düşünüyorsun Stanley?
Evet, haklısın. On uzaylım varken hisleri kim ne yapsın? Beni gerçekten anlıyorsun Stanley, sağ ol. Pekala, bir ördek ve botum var. Ya sende? Ah, krallar mı? Beni her zaman nasıl yeniyorsun Louis? Aa Louis, amma şakacısın.
Pekala Max. Silkelenip Hex'i yenme zamanı. Ma Marotak. Eges. Bu ne dili böyle?
İşte oradasın. Ümitsiz oyunlarından bıktım usandım. Kitabın tek sayfasını alacak değerde bile değilsin.
Kendimi kötü hissetmekten gerçekten yoruldum. İçimdeki cevheri göstereceğim. Marotak. Eges. Tamam. Planladığım gibi gitmedi.
Şapşal, böyle bir gücü kullanmak için gereken sihirli bilgelik sende yok. Ayrıca R'lerini yuvarlaman gerekiyor. <laughs>
Hayır. Tavşan patileriyle kala kaldım.
Sihirli kitabın gerçek gücüne tanık olan ilk kişi olduğun için gurur duyman gerekir.
Hayır.
Büyük baba? Aa, olamaz.
Sonra ebedi şövalyeye bir piyon olmadığımı gösterdim. Saatime bastım ve boom! Işıklarını söndürdüm. İyi geceler ebedi şövalye. <laughs> Anladın mı? Ha? Hı? Herkes iyi mi? Louis? Aa, Louis!
<laughs> Nihayet ebedilerin gücü artık benimdir.
Ah, büyük talihsizlikti. Gwen? Dayan Gwen, yetiştim.
O patlama da neydi?
Hex son sayfayı aldı.
Birbirinize sıkı sarılın çünkü son yakındır.
Hey!
Ah!
Louise'e yaptığı şeyi sana ödeteceğim.
Louis
Louis de
Louis de kim?
de kim?
kim?
Benim arkadaşım da. E, e, ne? E,
İnanılmaz değil mi? İşte bu ebedilerin gücü. Tatmak ister misin?
no!
<laughs> Gelgitler geri döndü çocuk.